Merhaba arkadaşlar, bugün 2400 olana kadar hergün bir maç serime hoş geldiniz. Bugün ikinci gündeyiz. Hemen 10+0'a tıklayalım ve maçımıza başlayalım. Anlatarak oynayacağım. Evet, 2146 geldi. Grünfeld oynuyorum normalde. At C3'ü burada D5 oynuyorum. Evet, bu tamamen Grünfeld'e döndü. Burada C5, at C6 ve fil G4, at F3'e çıkınca fil G4 gibi tercihlerle oyuna devam ediyorsunuz. Burada at C6 oynayalım. Burada at E2, fil G4'e F3 oynamak için yaptı. Evet, bekliyoruz hamlesine göre. Şimdi burada C çarpı D4 alabiliriz. Yani C çarpı D4 oynayalım çünkü burada D çarpı C5 almasını istemiyorum. Evet, burada bir zayıf piyon var ama oyun sonuna girmeyi pek istemiyorum burada. C çarpı D4 aldı. Şimdi burada bir tane fil F5 oynayalım. Fil F5 filimiz bu çaprazı baksın. Ona da at G3 oynayacak diye düşünüyorum. Evet, at G3'ü düşünelim bir. Ama burada file 6 oynasak daha doğru olur bence. Bu kareleri kontrol ediyor. E piyonun önünü kapattı ama ileride belki fil C4 gibi buraya bakmalar olabilir. Evet, H3'ü pek anlamadım. G4 karesini kontrol etmek için ya G4 ya da G4'e bir taş yerleştirecek galiba. Şimdi burada bir vezir D7 oynayalım. Kare A D8 yani kare D8 gelmek için. Orada vezir D2 geldi. O da kare D1 gelecek. Kare D8 gelelim. Evet, geldi. Şimdi burada fil C4 düşünüyorum. Çünkü alıp alıp bunu alacağız. Fakat tabii ki burada 3 taşla koruduğu için ağırlığından, yani şöyle göstereyim. Fil C4 diyelim, boş bir hamle yaptı. Bunu aldık. Fil çarpı 2 bunu alamıyoruz çünkü 3 taşla koruyor. Şimdi burada ne yapalım? Burada bence rok atalım. Bir tane. Zaten taşlar biraz kilit konumda. Atı hareket edemiyor bu plandan dolayı. F4 G4. Evet, plan ortaya çıktı. Şimdi burada G4 F5 gibi planlara girmek istiyor.
Şimdi aslında G4 pek mantıklı olmayabilir çünkü burada fil D5 oynarım ve fil M4'e girerim. Şimdi fil D5 belki at C3'ten dolayı iyi olmayabilir. Belki at C4'e yerleştirmek için B6 oynayabilirim. Bu güzel görünüyor bence. At C4'e yerleştirelim filmi alıp. Oo, şu F2 rokunu bozdu. Tamam. Herhalde belki suni rok atabilir ama o da zor bir seçenek aslında. Vezir B2 garip bir hamle yine. At C4 oynayalım bence. O vezir A1 çok garip oynuyor gerçekten. Bence burada bir tuzak yapmak istiyorum. Flash 6. At çarpı 5 istiyorum ama yok. F çarpı 5'ten dolayı çalışmıyor bu. Fil alsam mı acaba? Fil alalım bence. Ya da fili her türlü alabilirim. O yüzden F6 oynayalım. Bu hattı açmak için. Evet, filmi çekip belki bu hattan baskı yapabilirim. Şimdi at 3 alabilir miyim burada? At 3, F3. Belki fil C4 oynayabilirim ardından. Bu piyon düşüyor sanırım. Evet, bu güzel görünüyor. Alalım bunu. Şimdi fil C4. D5 oynayacak diye düşünüyorum. Bunları fil D5 alacağım. Belki at C3 oynayabilir devamında. Yok, D5 oynayamıyor. Çok pardon, arkadan vezir gidiyor. Bu arada normalde puanım 2100'lerde, 2180 falan da ama bayağı bir düşürdüm. Evet, burada alalım bunu. Fil çarpı 2. Fil çarpı 4. Burada ters rengi file güveniyor olabilir. Onun sonunda ters rengi fil de çoğu zaman beraber oluyor. Şimdi vezir 6'ya vezir 4 oynayacak sanırım. Burada yine vezir 6 ya da ilk önce bir kale F6 oynayalım. Kale 6 gelmek için. Aslında bu fil de beyaz kareleri kontrol ediyor. Bu fil de güçlü. Evet, bakalım ne oynayacak.
Belki şah F1'e kaçarsa eğer baskılardan kurtulmak için kare 6'dan E5'e düşürebilirim derken file 4 oynadı. Ben burada bir E5 değil de kale 6 geldi, E6 geleceğim. Şah F3 oynamak istiyor. Burada buna vurabiliyor muyum derken var. Vezir C7 oynayalım vezir C3 için. Kale C1 oynayacak bence. Evet, vezir B3. Ne güzel bir hamle. Ama burada sanırım bunu alabiliyorum. Evet, düşünelim. Şimdi kale çarpı E4, şah çarpı E4. Vezir. Ha, pardon, açmazı almış, evet. Bazen gözden kaçabiliyor. Açmazdan kurtulmak için burada ne yapabiliriz? Açmazdan kurtulmak için yani bunun kale D D6, buna fil D5 oynayacak. O yüzden vezir D6 oynayalım bence. Burada kale D4 var. Evet, bu pozisyon iyi olmadı pek. Yani bunları da değiştirmiyorum. Vezirleri. Evet, burada bir çözüm yolu bulacağım. Arıyorum ama yok galiba. Ya, fil D5 istiyor aynı zamanda. Ona da çözüm bulamıyorum. Neyse, burada fil vezir D6 oynayacağım. Alırsa evet, vezir D6 oynayıp bir fil geride, yani oynayacağız, yapacak bir şey yok. <clears throat> Evet, kaleye bir oynadı. Burada vezir C3 yok mu? Kale alıyorum. Vezir C3 eğer böyle oynarsa kale D2 ineceğim. Gerçi ona da bir şey oluyor yani. Ha. Tamam. Vezir D2 oynayalım. Aşağı inmek için.
Evet, bekliyoruz. Bu arada sürem de bayağı düşmüş. Nasıl oynadığım için ama olsun. Vezir D1 tehdit ama o da kale E2 geliyor. Oradan sonra C6. Vezir E1. Burada berabere arıyorum. Berabere yapacak yani yöntem varsa. Bir vezir E1 şah çekelim. Yani şah aşağı kaçarsa direkt kaybediyor zaten. Direkt, yani kale kaybetmiyor, kale 2 kapatıyor. Ama beraber olabilir belki sonrasında. Burada evet. Yani burada şöyle 4 oynayamıyor muyum bir? Vezir H1 var. Kale F3'ü arkadan şah 4. Aslında burada şah 4 oynayıp kazanıyoruz bence de. Neyse. Kale 2 oynadı. Şimdi burada karşı şans çıkabilir mi vezir? Çıkamıyor galiba ya. Şimdi kale D3 inip şah G4'e bir H5 oynasak şah H4 geliyor. Burada kale D3, şah D4. Kale G3 gibi beraber fikirleri yok burada. Neyse, bu kayıp oldu galiba. Evet, yeniden başlıyorum. Evet, kale vezir H5. Şimdi daha kale vezir H5. Bu daha kötü aslında. Yani şey İnşallah kayıp oldu. Evet, bu tavla kayıp oldu. Biliyorsunuz kayıp genelde bir şey elde edebiliyor. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.